Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle evde sağlıklı hamburger yapacağız ve malzemelerimi anlatmayı çok isterim. Ben köfte, marul, domates koydum. Siz isterseniz içine turşu, hardal, başka ne istiyorsanız onları da koyabilirsiniz. Ben bir de böyle ketçap ve mayonez ekleyeceğim. Başlayalım. Arkadaşlar şimdi ekmeğimize ketçap ve mayonezimizi döktük. Elimize bıçağımızı alıp ekmeğimizi sürüyoruz. Şöyle. Sürelim biraz. Arkadaşlar ketçap ve mayonezimi sürdüm. Şimdi diğer malzemelere geçiyorum. İlk olarak ben marulumdan başlıyorum. Şunu şöyle koyalım. Koyalım. Şimdi sıra domatesimizde. Evet arkadaşlar, domatesimi koydum. Şimdi sıra köftede. Köfteyi çatalını alıyorum. Şuraya koyuyorum. Tamam. Şimdi hamburger ekmeğimizi şey yapıyoruz. Ay, şunu şuraya taşıyalım. Hamburgerimiz hazır. Herkese afiyet olsun.